Merhaba çocuklar. İlk öğrenme ortamımız olan evinizde ilk öğretmenleriniz anne ve babanızla birlikte umarım güzel vakit geçiriyor ve evden dışarı çıkmıyorsunuzdur. Bugününüzü renklendirmek için size ufak bir origami hikayesi anlatacağım. Bu kağıdın canı çok sıkılmış ve bir dağ olmaya karar vermiş. Bu dağın başından karlar yağmış, yağmurlar yağmış, kuşlar uçuşmuş, insanlar gezinmiş ve dağın o kadar çok anlatacak şeyi varmış ki başını öne eğmiş ve bir kalem olmaya karar vermiş. Yazmış, yazmış, başından geçen her şeyi anlatmış fakat bir süre sonra anlatacak hiçbir şey kalmamış. Bu yüzden kulaklarını yukarı doğru dikmiş ve bir tilki olmaya karar vermiş. İşte böyle. İsterseniz buna yüz, burun çizebilirsiniz. Ben çizdim ve ona bir isim verdim. İsmi Millet. Sen de kendi tilkine bir isim verip benimle paylaşabilirsin. Resimlerini bekliyorum. Küçük tilki Millet ormanda gezmeye başlamış. Uzun kulaklarıyla bir melodi duyuyormuş. Çok sevdiği bir şarkıyı hatırlıyor fakat ismini bir türlü bulamıyormuş. Siz de dinleyin. Bakalım belki siz ona yardımcı olabilirsiniz. Bu şarkıyı hatırladıysan ve ismini biliyorsan küçük tilkimiz Millet'e yardım edebilirsin. Bu şarkıyla bize bir video gönderebilirsin. Sizleri çok öpüyorum. Evinizde mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.
Köyden geçeli, mevsimler geldi geçti, görüşmeyeli. Bir haber göndermedim o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Gününe seni aldım, gözlerim doldu. Atattı güller biz bir haber oldu. Ayrılıp gel başa, kaplı bakın. Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek, arkadaşım eşek.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.